Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için Gökberk Demirci'nin ve diğer oyuncuların çok güzel fotoğraflarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Ee, ve e, sizlere onu ondan bahsetmek istiyorum ki e, dizimiz tam hızla devam etmektedir ve dizimizde e, biliyorsunuz Cemre Cavidan'ın e, çok kötü hale salmıştı ve şimdi ise Ce- Cemre Reyhan'ı çok kötü duruma sokacak ve Reyhan çok kötü durumda olacak. Ee, bakalım Reyhan'ı da aç susuz bırakacak mı arkadaşlar? Ve Cemre her şeyi hatırladı ve Reyhan'ın ölmesi için elinden geleni yapmaktadır arkadaşlar. Bakalım Reyhan ne türlü diziden ayrılacak arkadaşlar. Ve daha fazlasını da istiyorsanız arkadaşlar lütfen takipte kalın ee, ve Reyhan'ın başına gelenlerden ve Gökberk Demirci'nin yani dizide Emir'in e, başına gelen olaylardan siz de haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma hala abone değilseniz kanalımı izleyin ve takipte kalın arkadaşlar. Son haberlerden siz de haberdar olun arkadaşlar. Hoşça kalın.